Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp yüzde beş indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz. Link videonun altında.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Çorumlu Hunter bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bomba gibi yepyeni bir bölümle sizlerleyim. Öncelikle arkadaşlar dün akşam saat sekizde ikinci kanalımıza video geldi. Bu akşam yine çok güzel bir montaj gelecek ikinci kanalımıza. İkinci kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her akşam sekizde video geliyor. Mobil uygulamamızı cep telefonlarınıza indirin. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar geçen bölüm mükemmel bir bölüm geçirdik. Chelsea'yi yendik. İlk sponsorumuz, ayakkabı sponsorumuzu aldık. Dedemizin hayatında kazanamadığı, bizim kazanmamızı istediği F A Cup'ta tur atladık. Ve hikayemiz gümbür gümbür devam ediyor bakalım. Yine mi? İşte bu. Yine informum çıktı. Gel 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 gel. İnforma gel. Evet kardeşlerim, yine haftanın takımına seçilmişim. İşte budur be. Yürü. Alexandra yakışır şekilde ilk on birde olacağını düşünüyorum. E beyler haftanın takımına seçildik. Stamp'la karşı oynayacağız. beşinciye karşı oynayacağız. Şu an ligde altmış puanla lideriz. Haydi şunları dağıtalım. Deplasmanda beşinci ile oynayacağız. Alacağımızı düşünüyorum. Maça geçelim. Ee, ben her zamanki yerimde miyim? Evet. Di Maria var mı? Var. Özil, Sanchez de var. Bu maç bizimdir. Evet Ümitler, bölümümüzün ilk maçında kardeşlerim rakibimiz Stamp'ın Ümidi ailesi.
Hi there, everybody. Thanks for joining us at Saint Mary's Stadium in Southampton today, the venue for our game.
Yürüyen uçakla doluştuk ve deplasmana geldik.
Alan Smith will describe along with me, Martin Tyler.
Çorumlu Hunter izlemeye, Mesutcuğumu, Di Maria'yı, Alexis Sanchez'i izlemeye.
Southampton in action today against Arsenal.
Haydi bakalım. Ben alacağımıza eminim ama ne olur ne olmaz bakalım.
Hunter has been pictured with his uh, item for being part of the FIFA Ultimate Team Team of the Week.
Cigoli.
It's a great accolade now, isn't it? He's status in football community.
Cigoli verdi pasını şimdi Alexis Sanchez.
Yeah, and those performances, those consistent performances, rightly recognised.
Gel kanka, heyecan yapma. Topu aldım. Bıraktım şimdi Alexis Sanchez, kankim gidiyor. Ortada Mesut var.
Here's the Southampton team for you.
Alexis Sanchez'in ortası, Mesut kafayı vurdu.
Nice the old joke, isn't it? That diamonds aren't forever, but they are for this game anyway, for this manager.
Korner. Çete gibiyiz, çete.
Yeah, it looks that way, doesn't it?
Evet, orta gelecek.
Got those lads on the side of the diamond quite right.
Orta geliyor. Kafayı vuramadım.
They might tuck in when they haven't got the ball, just to nice and solid through the middle.
Hadi be. Gel Alexis Sanchez. Cigoli.
This is the Arsenal lineup.
Hala Cigoli. Cigoli vurdu yanağlara.
So close to the cherry on the building steadily here, breaking away.
Hızlı başladık. Top Di Maria'da. Oyna kanka dedim, içeriye mükemmel bir pas geldi. Orada Fonte iyi aldı topu, helal olsun.
Mesut'cum oynadı. Uzaklardan vurdum. Oo, defansın kafaya çarptı, yoksa alıyordum akıllarını. Evet, Long gidiyor şimdi. Long kontratak olabilir mi? Ortası çok boş. Abi Allah'tan yetişemediler. Aman ya Rabbim. Topu aldık. Gördüm o tarafı, mükemmel bir pas geliyor şimdi Di Maria. Di Maria gidiyor. Mesut'cum içeride boş. Di Maria oynadı. Mesut dışarıya. Mesut'cum. Yine bir gol kaçırdık. Kaçırın beni dedim. Top geçti, helal olsun. Hunter gidiyor şimdi. Hunter, Hunter, Hunter vurdu ve gol. Çorumlu Hunter'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümidi the Bubble Man, the best in the world oğlum. Boom. Mükemmel bir gol geliyor. İşte böyle. Orada çok iyi indim. Bakın yetişemedi bana. Vurdum dar köşeden, kalecinin hiç şansı yok. Ve böylelikle Çorumlu Hunter'ın golüyle bir sıfır öndeyiz. Yürü. Pasımı verdim Di Maria, mükemmel bir pas. Di Maria'nın ortası. Kaleci tokatladı. Kale boş. Ramsey atamadı. Benim de omzumu kırdılar ama iyiyim. Omzum şu an biraz çekiyor ama. Aa, omzum. Austin. Davis. Orada bastık, alamadık. Kaçırmayın beyler. Dakika altmış beş kardeşlerim ve topu aldık Cazorla. Bıraksaydın oğlum önüme. Di Maria uzun oyna. Ya oğlum yerde, yerden vur öne ya. Beyler çok güzel düşündüm. Boştum ama Di Maria düşünemedi. Hadi bakalım. Hadi beyler, hadi beyler. Oha. Ama pasımızı verdik. Çorumlu gidiyor. Rakip çok da hızlı değil. Bıraktım şimdi. Ve Cazorla direkten dışarıya. Ah kalbim. Ah kalbim. İnanılmaz bir gol kaçırdık. Mükemmel bir pas Hunter'dan. Cazorla vurdu direkten dışarıya. Abi ne güzel asist yapıyordum ya. Ana kardeş girdi oyuna. Ve maç bitiyor.
Well, there's the final whistle. Arsenal have won it.
Boom. Evet kardeşlerim, bugün mükemmel oynadık.
Well, given their status in the match, Alan.
Manyak paslar yaptık. Ama sadece bir gol atabildik. Sağlık olsun. Önemli olan üç puandı. Diğer maçlarda inşallah bol bol gol atarız. Rakiplerimiz de maçlarını yenmiş. Bakalım neler olacak. Beni röportaja çağırmayın. Hadi be.
Here I am speaking with today's man of the match.
<laughs> Çağırma beni ya.
Quite a performance for you today, Alex. What's going through your head right now?
Performansına göz doldurdun Alex. Şu anda neler düşünüyorsun? Ee, yıldız futbolcu olma yolunda önemli bir adım attım kardeş.
Gave it my all today, and I think my performance really speaks for itself. My aim is to be a top player in this league, and this is just another step along the way.
Amacım bu ligin yıldızlarından biri olmak. Bu yolda bir adım daha atmış oldum.
Congratulations, Alex. It was your goal that decided it in the end.
Sonucu belirleyici golü sen attın. Ya tamam da on tane gol kaçırdık. Takımım golü hak etmişti.
I think the goal is what the team deserved for our performance today.
Bence takımın performansını taçlandıran bir gol oldu.
It was a tight game. We worked really hard for the winner, and it just happened to be me that put it away in the end.
Oldukça yakındık. Ve go bir tane gol attık. Aslında yirmi tane atmamız gerekiyordu.
Your squad manages to bring an important win today. A word victory.
Önemli bir galibiyet elde ettiniz. Ne söylemek istersin? Şampiyon olacağız. Seçenek olarak yok. Takım olarak iyiydik ya.
The squad's really been coming together lately, and we've been following the gaffer's tactics as a unit.
Son maçlarda takım olarak iyi anlaşıyoruz ve hocamızın dediklerini yapıyoruz.
And we all know our roles, which makes it a bit easier to like execute on the pitch.
Hepimizin görevi belli. Yeneceğiz kardeş.
If we can do that, then I think we'll find we win more often than we lose.
And that'll do, I think. Thanks, Alex.
Anytime. How does it look?
Oo. Nasıl görünüyor?
It's not serious. Keep it iced.
Ciddi bir şey değil. Sürekli buz tut.
I'll strap it now. We'll start with some ultrasound tomorrow.
Şimdilik saracağım. Yarın da ultrasona gireceksin.
Take it easy for the next few days, then we'll do some work in the gym.
Ne oluyor oğlum? Birkaç gün dinlen. Sonra yine spor salonuna çalışırız.
Could have been a lot worse. Thanks.
Daha kötüsü de olabilirdi. Nasıl sakatlandım ben ya?
Best we used to get was a cold sponge.
Bizim zamanımızda bir tek deli gibi koşturursan olacağı buydu Alex.
That's what happens when you run round like a madman, Alex. You need to learn to run clever.
Akıllı koşmayı öğren. Oğlum manyak mısınız?
Understood.
Gücüm bile bitmediydi benim ya. Sakatlandım ya. Ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı yamulak mı oldu? Arkadaşlar sakatlandım ama Allah'tan büyük bir şey değilmiş. Birkaç gün dinlen dedi, herhalde antrenman yapamayacağım sadece. İnşallah. Hayret bir şey ya. Hiçbir şeyim de yoktu halbuki. Evet bakıyorum. Oo, bakalım beni oynatacak mı? Antrenman çıkmadı. on sekizinci West Bromwich için oynayacağız arkadaşlar. Oynarsam hat-trick'i basarım. Ve yes, varım. Arkadaşlar on sekizinci berbat bir takımla oynayacağız. Hadi bakalım sakat olmadığımızı herkese ispat edelim. Evet Ümitler, bölümümüzün ikinci maçında rakibimiz West Bromwich. Ümidi ailesiyle uçakla doşluk deplasmana geldik. Rakip güçsüz. Belki de stoperleri yavaştır. Ben sakat olmadığımı ispatlamak istiyorum. İlk maçta da çok gol atamadık. İnşallah bu maç bir üç sıfır falan yeneriz. Elimizden geleni yapacağız. Biz çünkü çok güçlüyüz. Verdim pasımı şimdi Alexis Sanchez. Hala Alexis Sanchez. Ne yapıyorsun kanka? Döndürebildi topu Monreal. Pas istedim. Vermediler. Şimdi şaka. Geçmedi top. Hadi be.
Kaydım, alamadım. Rondon verdi pasını Fletcher. Fletcher bıraktı Phillips. Phillips'in pası. Berahino vurdu üstten dışarıya. Ah kalbim. Oha oğlum. Lan biraz dikkat edin. Az daha golü yiyorduk arkadaşlar. Of, bir de onunla uğraşacaktık. Bizimkiler hiç öne çıkmıyor. Ciguli. Hadi beyler ya. Abi gömüldük bir defansa. Pas gelecek şimdi Cazorla'dan mükemmel bir pas. Defansın arkasına kaçtım. Son anda şutu çektirmedi. Abi nasıl yaptı onu? Beyler orada çok iyi kaçtım defansın arkasına ama adam helal olsun. Aha bir şeyler oldu. Topa dokundum, aldım. Verdim pasımı. Şut geliyor Ciguli. Ya Ciguli çık git. Çorum'dakiler bile senden iyi oynuyor ya. Top şimdi Çorumlu'da. Verdim pasımı Alexis Sanchez. O da bıraktı Ciguli. Ciguli beni gör dedim. Ciguli'den mükemmel bir pas. Şutumu çekiyorum kaleci Foster. Yapma be. Ben pas isteyeceğim. Kornerler girmiyor. Orta geldi. Gel kanka. Evet Di Maria. Topu aldım. Verdim pasımı, geçmedi. Topu aldık. Döndüm şimdi önüme. Hakem faul dedi ama avantajı oynattı. Gir içeri kanka. Şut geliyor ve gol. Cazorla'nın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Cedric Hunter'dan geliyor em, asist. Mükemmel bir gol atıyoruz Ümidiler, işte Hunter. Ya atar ya attırır kardeş. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Helal olsun Çorumlu Hunter'a. bir sıfır öndeyiz, dakika kırk beş. İşte golümü de atarım, asistimi de yaparım oğlum. Ramsey şimdi pasını verdi arkadaşlar. Bu sefer offside yok. Hunter gidiyor. Hunter. Hunter vurdu. Kaleci Foster. Abi olmadığı günler olmuyor ya. Alırım o topu. Döndüm önümü. Şut. Yine defansa çarpıyor, korner. Vay be, vay be, vay be. Hadi kanka hadi. Hadi beyler alın şu topu. Alexis Sanchez. Gel dedim. Güzel pas. Şutumu çektim. Ramsey'e çarpıyor ve maç bitiyor. Boom. Evet arkadaşlar. Olmadığı günler olmuyor. yirmi pozisyon var ama bir sıfır yendik yine yene yene. bir sıfır bir sıfır gidiyoruz bakalım. Aha.
Looks like you're getting on your game out there, Hunter.
Oyuna alışıyor gibisin Hunter.
I like what I'm seeing.
Gördüklerim hoşuma gidiyor.
Feel good. Really good.
Harika hissediyorum.
Well, it shows on the pitch.
Bu sahada da görünüyor.
Keep it up, yeah?
Böyle devam et, olur mu? Ee, gelişmeye odaklandım. Doğal bir şey. Oyun felsefesini anlamaya başladım. Gelişmeye odaklandım. Evet, şu anda sadece her hafta oyunumu daha da geliştirmeye odaklandım.
Right now, I'm just focused on improving my game every week.
Good Attitude, Hunter. Keep that mindset and you'll go far.
Harika Hunter. Böyle düşündüğün sürece daha da başarılı olursun.
That's all I want.
Tek istediğim bu zaten dedim. Ve yolumuza devam ediyoruz Ümidiler. yetmiş iki overall olduk. Vay yavrum vay. Sonunda o istediğimi alabileceğim değil mi? Aynen, uzaktan şutu geliştiriyoruz. İşte bu. Haydi devam. Sakattım, antrenman yapamadım. Bu bölüm ilk antrenmanımızı yapacağız artık hele şükür. Evet, ikide iki yaptık. iki maçtır yeniyoruz. Mükemmeliz. Ee, görmüş olduğunuz gibi kardeşlerim altı puan farkla Tottenham'in önünde lideriz. Ligde kaç takım var? yirmi yani on dokuz otuz sekiz. on hafta kalmış ligin bitmesine. Bakalım neler olacak. Bugün dribbling günü. Haydi antrenmana geçelim. Evet Ümidiler, antrenmanımız dribbling parkuruyla topa sahip ol. Ee, bu bildiğimiz antrenmanlar. Ama bu bölümün ilk antrenmanı olduğu için yapalım. Aha bak, adam orada nasıl pusuda bekliyor. Hadi oğlum. Vay, bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bunu ilk defa görüyorum. Ama iyi gidiyoruz ha. O kadar iyi gidiyoruz ki ekran bile gözükmüyor. Geç oğlum, geç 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 geç. Abi mükemmeldik be. Vur ve gol. Of of, mükemmeldik. Yine de B mi? Ulan hepsini yaptım, neyse. Arkadaşlar bu yeni bir şeydi, ilk defa gördüm. Güzeldi ve şimdi bunu yapacağız. Topa sahip ol. Hadi bakalım. Hop. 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 Yapma oğlum, takılma. Son anda geçti bizi. Sağlık olsun. Mükemmel geçtim ve golümü de attım. Abi bir defa da be. Oha. Gel buraya. Hop. Yapma ya. Hop. Sakin sakin şimdi. Hop. Tamamdır, bunu geçtik. Hop. Bunu da geçtim. Ve golümüzü de atıyoruz. En azından B'yi aldık mı? Aldık. Çok güzel antrenmandı. Double B man. Double B. Bebe. Double B yaptık. Bence mükemmeldik. Helal olsun. İlerle diyorum. Ve maçımıza geçebiliriz. Bölümümüzün üçüncü maçı.
Eğer rakip çok güçlü değilse inşallah bu maçta bari bir hat-trick atarız ya. Ve Leicester City altıncıya karşı oynayacağız kardeşlerim. Hadi evimizde durduk durduk Leicester City'ye patlarız inşallah. Gümbür gümbür geliyoruz man. Evet Ümidiler, bölümümüzün üçüncü maçında rakibimiz Leicester City.
Here we are, Alan Smith, myself, Martin Tyler, and we'll be looking forward to today's game.
Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. altıncıya karşı oynuyoruz.
Our match today, Arsenal against Leicester City.
Her şey istediğimiz gibi. Ee, iki maç, iki maç üst üste yendik ama hep bir sıfır.
When Arsenal moved here, they put up the dates of the successes around the stadium.
İnşallah bunlara patlayacağız artık. Haydi bakalım.
But for a while there was nothing that had actually happened since the address became the home ground. But of course, twenty fourteen and twenty fifteen, they won the F A Cup on both occasions, and they'll be hoping that
Topu bu arada aldı Cazorla. Cazorla gidiyor. Cazorla. Döndürmediler önünü. Gel kanka.
That's what this ground is missing, history.
Güzel topu aldık. Gördüm o tarafı, mükemmel bir pas.
Back on clinch the league.
Debuchy. Hadi be kanka, ver pasını.
That is uh, fantastic.
Hunter vurdu, defansa çarpıyor, top Schmeichel'da.
Michael saved that
Pasımızı verdik şimdi Di Maria.
here.
Di Maria topu ileriye doğru attı. Di Maria gidiyor. Di Maria'nın pası. Şutumu çektim, yine mi olmadı be? Abi yeter artık.
Hoping for the goal the lead.
Öyle bir şanssızlık var ki üzerimizde, yine atamadık.
Here, still
Pasımı verdim şimdi Alexis Sanchez.
on the home bench.
Top hala Sanchez'te. Kaçırın beyler beni dedim. Ve hadi artık. Hut kesti.
And that's a corner for Arsenal.
Benimki vurana kadar. Evet, güzel bir orta geliyor. Kafayı vuramadık. Fuchs ve bir korner daha.
Some potential in this move.
Evet Ümitler, Koscielny.
Could make a charge for this title.
Hala Koscielny pası geçti. Önümüzü dönüyoruz.
Here comes the support.
Girin beyler içeriye. Yaptım ortayı. Ramsey Mertesacker'ya gelmedi. Abi bir bende değil, herkes şanssız.
Nacho Monreal. Good through pass.
Mesut'cumun pası. Oynadım içeriye. Şaka. Şut Di Maria'dan.
Near the goal, actually.
Yine olmadı.
Touch to that.
Korner şimdi rakibimizin ümidiler. Dakika seksen sekiz. Hala gol atamadık. Anca ayı gibi kaçırdık. Hut.
Deserve perhaps a better response from his teammates.
Kaleci. Oha. Çeh, ne yapıyorsun?
Defender got there first, though.
Pasımı verdim şimdi.
There will be added minutes.
Hadi lan. Aldım topu. Vaa!
Morgan.
Aha topu aldım. Haydi. Topun üzerine basıyoruz. Geçemedik lan, bastırsana oğlum Özil.
Marvellous tackle.
Ve maç bitiyor kardeşlerim.
The end of the game.
Lan yirmi pozisyondan sıfır gol çekilir mi ya?
It is.
Abi böyle bir şey yok, inanamıyorum ya.
Beyler vallahi böyle bir şey yok. Bir dakika, şurada maçın önemli anları diyelim, şuraya bakın. Neyse hadi bu maçta berabere kalıyoruz. Tottenham yenmiş bir sıfır. Yolumuza devam. Ve Ümitler bölümümüzün son maçında kardeşlerim, rakibimiz Manchester City. Derbi var. E, büyük maç var. Arsenal City birinci, üçüncüye karşı oynayacak. Tottenham puan farkını dörde indirdi. Bu maçı, bu maçta artık patlayacağım. üç maçtır bir sıfır, bir sıfır, sıfır sıfır oynadık. Bu maçı artık patlayacağım. Bakın görün şimdi şov vakti. Mesut'cum da ilk on birde hele şükür. Evet Ümitler, bölümümüzün son maçında rakibimiz Manchester City. Ümit ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Artık yeter diyorlar.
One thing that Arsenal
üç maçta iki gol atılır mı diyorlar.
season
Biz de bakalım bu maç patlamaya çalışacağız. Mükemmel bir pas geldi defansın arkasına doğru. Hunter gidiyor. Hunter, Hunter. Verdim pasımı, şut. Vurdurmadılar. Hakem oynayın dedi, Mesut çıldırıyor. Orada mükemmel bir pas geldi, şimdi offside yok. Çorumlu gidiyor. Girdim içeriye, yaptım ortamı. Kafa geldi ve gol hocam. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi ve kırmızı kart için vermiş kardeşlerim. Kompany kırmızı kart görüyor, rakibimiz on bir kişi. İşte bu be. Çok güzel oldu ama golü atmıştı Mesut aslında.
You see what he was trying to do, Alan, with that slide challenge.
Bu güzel oldu.
It was definitely a foul.
Haydi oğlum. Kim atıyor? Alexis Sanchez mi? Hadi koçum ve gol. Hem on kişi bırakıyoruz hem de golü atıyoruz Ümidiler. Alexis Sanchez'in golüyle bir sıfır öndeyiz. Ümidi the Babo Man. Boom. Yürü be. Hem rakibimiz on kişi hem de bir sıfır öne geçiyoruz. Alexis Sanchez. Mahvedeceğiz bunları. Pas geldi şimdi, offside yok. Çorumlu aldı. Döndü önünü, bastır oğlum. Çorumlu gidiyor. Verdim pasımı ve gol. Kankam atıyor, bir tanem atıyor, Mesut'cuğum atıyor kardeşlerim. Topu mükemmel taşıdım. Verdim pasımı ve Mesut'cuğumun golüyle iki sıfır öne geçiyoruz. Ümidi the Babo Man. Boom. on kişi kaldılar. Dağıttık bunları, dağıttık. Ve iki sıfır öndeyiz. on kişi kaldılar arkadaşlar. Yani şu an şoktalar resmen. Aha Hunter. Bastım topun üzerine. Şutumu çektim. Kaleci Hart. Top Hunter'da, bakın on kişi olduklarına kadar belli. Büyük boşluklar var. Di Maria gidiyor. Di Maria oynadı ve gol. Ümidi.
Ümidi, Ümidi, Ümidi. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Di Maria'nın pası, benim golüm ve üç sıfır öndeyiz. on kişi kaldılar ya. Defans ana baba günü. Helal olsun be. Patlayacağız dedik ve patlıyoruz. Arkadaşlar bunlar on kişi kaldı. O kadar boşluklar var ki. Mesutcuğum. Mesutcuğum gel kanki dedim. Topuk pası bıraktı şimdi Cuguli.
Here we've still got thirty-four minutes.
Şaka'nın pası.
Sure we're going to
Uzaklardan bir füze üstten dışarıya. Ulan bir tane de uzaktan gol atayım dedim gelişmek için. Dakika altmış iki. üç sıfır öndeyiz. Biraz toparlandı Manchester City ümitler. Bastırmaya devam ediyoruz.
way.
Top şimdi Alexis Sanchez'te. Aldım topu.
Everybody in the stadium was quite surprised by that.
Yürü kanka dedim. Verdim pasımı.
Side
Şaka. Şut geldi, Cazorla atamadı. Vay armut Cazorla ya.
Nine.
Bir de şunu Mesut'un yerine oynatıyor ya. Evet Ümitler, hocamız iyice forvete döndü. Çift forvete döndü. Beni sahaya çekti. Adam doymadı üç sıfıra.
Up a little better. Potential in this move.
Evet Ümitler, artık doksan artı iki oynanıyor. Maçın heyecanla bitmesini bekliyoruz derken Alexis Sanchez'e bir gol daha attıracaktım, atamadı.
Here's a chance for Arsenal. Getting set for the corner.
Şu gol atamama şeyimizi bir kıramadık. Hakemi her an maçı bitirebilir. Son bir vuruş mu olacak?
Angel Di Maria. Hunter.
Hunter'dan son bir vuruş gelmedi ve maç bitiyor.
Arsenal have won the match.
Boom. Mükemmel bir galibiyet alıyoruz kardeşlerim. Manchester City'yi evimizde paramparça ettik. Durduk durduk. Bunlara patladık. Kırmızı kart işlerini bitirdi onların. Penaltıyla kırmızı kart. Tottenham berabere kalmış Burnley ile. Mükemmel bizim için. Evet, maçın adamı seçildim. Atlayalım burayı.
You today, Alex.
Bugün golünü attın Alex. Ne söylemek istersin? Ee, atmak daha kolay.
Putting the ball in the back of net's the easy part, to be honest.
Topu ağlarla buluşturmak işin kolay kısmı.
Build up play, that's where the hard work's at, and I played with some awesome link-up play.
Asıl önemli olan oyunu kurmak ve takım arkadaşlarım bu konuda gerçekten çok başarılı dedim.
It's a pleasure to be stepping on the pitch.
Ve böylelikle de röportajımız bitmiştir herhalde.
And we're done. Much appreciated.
You're welcome.
Evet, rica ederim diyorum ve hoşça kal diyorum. Arkadaşlar mükemmel bir bölüm geçirdik. dört maç, üç, altı, dokuz, on puan topladık. üç maç yendik, bir maç berabere kaldık. Daha ne olsun. Artık adım adım ligin sonuna doğru ilerliyoruz. Adım adım ligin sonuna doğru ilerliyoruz. Son dokuz hafta sanırsam. Son dokuz hafta artı kupa. Evet, görmüş olduğunuz gibi ümitler. Ee, son sekiz haftaya girdik hatta. Bakalım film sahnemizi izleyip bölümümüzü bitiririz.
Yeah. Yeah, I need to pay my bill.
İkinci sponsorluk anlaşması.
Uh, I'm about to assume that you've never done that before, so I'm gonna need all the help that I can get.
iki yüz yetmiş beş bin takipçiye ulaştığımız için bu konuda hiç tecrübem yok. Bu yüzden kredi kartımı evet var.
Credit card. Yeah. First one of those two, actually.
Bu da ilki aslında.
Um,
Evet, ikinci sponsorluğumuzu alıyoruz ha, süper.
Jim, didn't expect to see you here.
Jim, hangi rüzgar attı seni buraya?
No, well, Catherine's working and Alex is a minor, you see.
Catherine çalışıyor. Alex de daha küçük biliyorsun. Bu sözleşmeleri görüşürken bir ebeveyne ihtiyacı var.
So he needs a guardian here when he discusses contracts, or had that slipped your mind?
Jim, I'm not here to make him sign anything.
Jim, ona bir şey imza attırmayacağım. Yalnızca gösteriyorum.
Just show him. I would never do that.
Yeah.
All right, yeah, cheers. Phone company.
Telefon şirketi.
Let's talk.
Konuşalım bakalım.
Don't look so worried. This is good news.
Bu kadar üzülme, iyi bir haber.
Ever seen yourself thirty feet tall, Alex?
Kendini hiç dokuz metre olarak gördün mü Alex?
What?
I'm talking about billboards.
Ne? Şu billboardları diyorum.
Adidas billboards, more specifically.
Adidas billboardları özellikle.
Shut up.
I'm serious.
Vay yavrum vay. Ben ciddiyim.
Adidas wants you in their new U K marketing campaign.
Adidas seni İngiltere pazarlama kampanyasında görmek istiyor.
Only pick a handful of players from the Premier League, and you're one of them. You've crossed over, Alex.
Premier Lig'den sadece bir oyuncu seçecek, o da sensin.
The next step. If you're interested, you just have to take part in a photo shoot.
Başardın Alex, çıtayı yükselttin.
Day's work, max.
İlgileniyorsan sadece fotoğraf çekmeni yeter.
Photo shoot, I can do that.
Fotoğraf çekimi mi?
What do you think, Grandad?
I don't know.
Ne dersin dede?
Never had anything like this in my day.
Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu diyor.
You say it's just one day's work, right?
Evet istiyorum arkadaşlar, tabii ki kabul
No more.
Probably less, to be honest.
edeceğim.
Few hours. Pretty good at these things.
Birkaç saat sürer, merak etme dedi.
It's in their interest not to waste their talent's time.
Well, I guess it couldn't hurt, eh?
It's a nice little deal, Jim, but there'll be others.
Süper be, işte budur abi.
It's not about the money. It's about what you want your fans to think about.
Bu da bu süper bir anlaşma Jim ve bunun da başkaları da olacak dedi kardeşlerim.
Your legacy, about who Alex Hunter is.
Olay sadece para değil.
Take your time with this, Alex.
Hayranlarının seni böyle daha çok görmüş olacak.
Read it over.
Bunu biraz düşün dedi.
Discuss it with your family and with an eye for the long term.
Tabii ki anında kabul edeceğim.
I'll leave you to it. You're a star in the making, Alex.
Karar senin dedi de ben tabii ki kabul edeceğim ümidiler.
Just be sure it's the star you want to become.
Evet ümidiler, gelecek bölüm West Ham United'la oynayacağız. Ee, bana sormadı. Sorsaydı yüzde yüz kabul edecektim o sponsorluğu. Bölümümüzün sonunda ikinci sponsorumuzu da almış olduk. Beğeni patlaması yapın. Yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man.